Bütün program boyunca müzik konuşacak, bizler susacağız değerli izleyenlerimiz. İki birbirinden değerli sanatçım var efendim. Çok seveceksiniz, çok beğeneceksiniz gerçekten. İkisi de beyefendi, ikisinin de kendi alanlarında çok ciddi ve çok güzel başarıları var. İlk sanatçı konuğumuz sevgili Ünal Korkmaz beyefendi. Çok da şık gelmiş. Ben hep söylüyorum, bir kişinin böyle programa çok güzel, şık bir şekilde geliyor ya, bu kesinlikle size olan saygısından dolayıdır diye düşünüyorum. Gerçekten çok şık gözüküyor. Çok güzel şarkıları var, çok güzel eserleri var. Sevgili Ünal Korkmaz bizlerle beraber olacak. Bir diğer konuğumsa sevgili Ümit Aksu bizlerle beraber olacak. Onunla da geçtiğimiz aylarda diyelim yine programlar yapmıştık farklı kanallarda. Çok keyifli bir program olmuştu. Bugün bence daha da keyiflisi olacak. Çünkü sevgili Ümit'ciğim bağlamasıyla geldi. Yanılmıyorum değil mi? Evet ve sevgili seyircilerimiz, ilk olarak müzikle tabii ki programımızı açıyoruz ve sevgili Ünal Korkmaz karşınızda efendim.
Bakışlarımdan utanma, utanma, çekindiğini biliyorum. Söylemeni istiyorum. Seviyorum deliler gibi. Bakışlarımdan utanma, utanma, çekindiğini biliyorum. Söylemeni istiyorum. Seviyorum deliler gibi. Sus, sus, sus. Bir kere dinle. Sus, sus, sus. Bana bir gülümse. Yeter artık bana bir evet de. Sen, sen, sen. Başımın belası. Sen, sen, sen. Gözümün nuru. Yeter artık bana bir evet de. Seni seviyorum de.
Yollarımız uzak olsa bile senden ayrılmam mümkün değil. Bakışlarım hep aklımda, seviyorum deliler gibi. Sus sus sus, bir kere dinle. Sus sus sus, bana bir gülümse. Yeter artık bana bir evet de. Sen sen sen, başımın belası. Sen sen sen, gözümün nuru. Yeter artık bana bir evet de. Seni seviyorum de. Sus sus sus.
Teşekkür ediyoruz. Bir tane daha devam ediyoruz. Ondan sonra sohbetimize geçelim.
Teşekkür ederim.